Merhaba, programa hoş geldiniz. Evet, birkaç gündür kimyasal bomba konuşuluyor. En son televizyon programına çıkıp da konuşma yapan Türk Tabipler Birliği Başkanı Şebnem Korur Fincancı açıklama yapınca hakkında soruşturma açıldı. Çok rahatsız olanlar var bundan dolayı. Tabii Hulusi Akar hemen Savunma Bakanı olarak gizli Genelkurmay Başkanı, derin devletin aleni esasında Genelkurmay Başkanı. Hepsini toparlamış vaziyette kişi açıklamalar yaptı. Ha, bir takım şeyler kullanmış olabiliriz diye söyleyin adını. İşte e, gaz bombası. Gaz bombasını kimyasaldan saymıyorlar. Hiç unutmuyorum, yedi Haziran sonrası mitingde e, ki kutlama mitingi yapmıştık. Şişli'deydi sanıyorum. Atılan bir gaz bombasından Ertuğrul Kürkçü'yle karşılıklı böyle diz çöküp ikimiz de kalıyorduk, az kaldı kaldırımda. E, çünkü ikimizde de astım bir bronşit var. Yani gaz bombasından ölenlerin sayısını bir öğrenmek lazım. Birilerinin öğrenmesi lazım. Kim bu birileri? Nedim Şener gibilerinden. Çünkü hemen bu konuyu yazmış. E, Ahmet Hakan da yazmış ve e, Tabipler Birliği, daha doğrusu Türk Tabipler Birliği Başkanı'nın televizyonda Türk'ünü bırakıp Tabipler Birliği Başkanı diye anons edilmesine de çok içerlemiş. Mutlaka Türk Tabipler Birliği diye anlatılması gerekiyormuş. Ee, neden? Çünkü e, Türkiye'de onlar bu mantığa göre Kürt tabip yok, Ermeni tabip yok, Yahudi tabip yok, e, Rum kökenli tabip yok. Yani yok da yok. Sadece Türk var. Hepsi Türk. İşte kart kurt, karda yürürken kart kurt sesi bu mantıkla beraber geliyor. Yani sadece Turgut Sunalp, emekli Orgeneral Turgut Sunalp söylemiyor. Yazmıyor bunu. Ahmet Hakanlara kadar böyle sirayet eden bir hastalık bu. Türk olması lazım. Türkiye'li olursa o, o sakat işte. O zaman işin içine Ermeni, Kürt, Yahudi, Çerkez, ne bileyim ben, bütün doktorlar ya da yazarlar ya da işte mühendisler hepsi giriyor. Onun için Türk olması gerekiyor. Neyse, derdim değil. Bu esas Nedim Şener bu konuya çok fena e, kızmış. Şimdi bir, bir şeyin farkına vardım. Biz yandaş medya diye ya da yandaş yalakalar diye e, hep konuşuyoruz işte. Bunun içinde akademisyenler var, koca koca profesörler var. Nasıl profesör olduklarını hala anlayamadığım insanlar var. Ama bir, bir yandaş var. Bu, bu yandaşların ben iki ayrı grup olduğunu iddia ediyorum. Birisi e, Abdülkadir Selvi gibi, Ahmet Hakan gibi gelen iktidarın borazanlığını yapanlar ya da işte Mehmet Barlas. Her iktidarın borazanlığını yapanlar ve işte e, onun üzerinden bir takım şeyler kazananlar var. Bunlar Çok çabuk kıvırabilir tipler yani bir dönem sonra seçim kaybedildiğinde. Biz efendim zaten o zatı çok uyarmıştık. O zat diyorum çünkü kim olduğu önemli değil. Bunlar bir sonraki gelecek kişiye de nasıl yalakalık yapacaklarının planlarını şimdiden yapmışlardır. Bir de Nedim Şener gibiler var. Bunlar derin devletin yalakaları ve elemanları. Çünkü bunlar e, iktidar değişse de emrinde oldukları derin devlet adına yalakalığa ve yayınlarına devam edecekler. Ve bunlar çeşitli gruplar. Kendi içlerinde bunlar grup gruplar. Mesela NATO derin devletinin yalakalarıyla Avrasya derin devletinin yalakaları farklı gibi gözükseler de bir takım konularda birleşiyorlar. Mesela Kürt meselesinde, milli meselelerde birleşiyorlar bunlar. Şimdi bu bir gazeteci olarak hiç araştırmadan, bu gaz bombası atıldı mı atılmadı mı araştırmadan Nedim Şener işte P K K yayın organı Şebnem Korur Fincancı'ya falan filan ciddi bir şekilde saldırmaya başlamış. Oysa Nedim Şener geçmişinde solcularla beraber çok gezdiği için bırakın gaz bombasını, o iğrenç işkencelerin nasıl yapıldığını mutlaka dinlemiştir. Derin devletin o işkenceleri nasıl yaptığını mutlaka ve mutlaka dinlemiştir. Tecavüzleri dinlemiştir. Penise de rahime ya da meme uçlarına verilen elektrikleri dinlemiştir. Bunların e, belli bir çevre tarafından anlatılmadığı zaman yoktu. Hele on iki Eylül'ün hemen sonrasındaki yıllarda bunları yaşadık. Benim en yakın iki arkadaşım karı koca bunu yaşadı. Başka bir arkadaşım yaşadı. Tecavüzü yaşadı emniyette on iki Eylül sonrası. Ve öyle bir psikoloji idi ki o erkeklerle merhaba için tokalaştığında bile iğrenir gibi bakıyordu elinde olmadan. Şimdi ben bir, bir anımı anlatacağım. Ruhi Su'nun cenazesine katılmıştık. İşte Ruhi Su'nun cenazesinden dolayı yüz altmış üç kişi gözaltına alındık. Benim alınmamı falan birkaç kere anlattım. O yüzden e, bir daha anlatmanın anlamı yok. E, ilk önce sinema salonunda konulduk. Tabii on iki Eylül sonrasının ilk yürüyüşüdür Ruhi Su'nun cenazesi. Cenazenin pankartlarla e, mezarlığa doğru getirilişi ilk yürüyüştür. Tabii polis, sokaktaki polis, birinci şube falan filan acemi, ne yapacağını bilmiyor. Birdenbire gözaltılar başladı. Nereye alındı? yüz altmış üç kişi birinci şubeye e, nereye e, alabilirsiniz? E, sinema salonuna alındık. Alt katta sinema salonuna. E, fakat isim koyamıyorlar. Bir örgüt adı bulmaları lazım ki biz gözaltında tutulalım, tutuklanalım, bir şeyler olsun. Bir şeyler yapılsın. Öyle bir şey bulamadılar tabii. Birer boşluk bırakarak sinema salonunda koltuklara oturtulduk. Niye birer boşluk bırakarak oturtulduk? Çünkü örgütüz. Levazımatçı örgütüyüz efendim biz. Ee, önemli kişilerin cenazelerine katılan levazımatçı e, parti cephe ya da Komünist Partisi.
Adına ne koyarsanız koyun. Yani orada e, bizden beraber gözaltına alınan Ruhi Su'nun alt kat komşusunun oğlu on altı yaşında çocuk da vardı. on beş yaşından itibaren alınmıştık. Birer aralıklarla oturdular çünkü örgüt muamelesi yapmak zorundalar. Aramızda bir şey konuşmayalım yani. Bir şifre, deşifre bilmem ne falan filan bir şeyler olmasın diye. Neyse bir, birkaç arkadaş gece evlerine götürüldü. Sıra bana gelmek üzere ve bir gece önce hakikaten evde siyasi bir tartışma olmuş. Bütün o dönemin seksen sonrası illegal dergileri, kitapları masanın üzerinde bırakıp cenazeye gelmişim. Eve haber gönderttim giden başka bir arkadaşla. Neyse biz işi cıvıtınca birkaç de, deneyimli arkadaş olarak sinema salonunun içerisinde beşerli onarlı gruplar halinde sessiz sinema oynamaya başlayınca çok sinirlendiler ve bizi hücreye attılar. Tabii hücreler yetmedi. Başka bir yere kırk elli kişiyi de başka bir yere askeri bir komutanlığa götürdüler. Biz neyse dörderli beşerli halinde hücrelerdeyiz. Bir baktım birinci şubedeki işte terörle mücadele masası ya da o zaman var mıydı bilmiyorum. K masası polislerinden bir tanesi. Adliye muhabirliği yaptığı dönemdeki adliyedeki polislerden bir tanesi. Adliye polisi değil. Adliye polisi bizde hala yok. Adliye polisinden kastım işte inceleyen, araştıran bir adliye polisi sistemi kurulmamıştır. Kurmaya da niyetleri yok. Neyse bu ayrı bir konu. Bir baktım o orada görevli falan. Merhaba merhaba. Yukarıda birinci şubenin böyle yukarıda bir boşluk var. Yani bir duvar var. Üstüne bir şeyler koyun. Gardırop olarak düşünün. Gardırobun üstü nasıl boştur? Öyle bir boşluk var. O boşlukta araba tekerlekleri var. Diyeceksiniz ki araba tekerleğinden ne olur? Yani dört tane olur. İşte bir arabanınkini almışlardır, patlamıştır bilmem ne falan filan koymuşlardır ama öyle değil. elli altmış tane falan araba tekeri var. Şimdi gene diyeceksiniz ki ne işe yarıyor bu? Niye anlatıyorsun araba tekerini? Araba tekeri işkence yapacağınız adama başından aşağı geçiriyorsunuz. Yüzünü koruma, kendisini koruma olanağını sıfıra alıyorsunuz. Bilerek sustum, gözümün önüne geldi. Bunu yaşayan arkadaşlarımın anlattıkları var. Bir tane teker geçirirseniz size mukavemet etme değil de kendini koruma olanağını yok ediyorsunuz. iki üç tane teker geçirirseniz felaket orada başlıyor. Tekerden o insanı yuvarlıyorsunuz. Etraftaki polisler tekme ve jopla sizi geçerken araba gibi geçiyorsunuz tekerlerle. Sizi tekmeleyip joplamaya başlıyor. Dediğim gibi koruma şansınız yok. Kollarınız tekerlerden sıkıştırılmış durumda ve ayaklarınıza da geliyor tekme ve joplar, kafanıza da geliyor. Kafatanız, kafatasınız çatlayabiliyor. Her türlü şey, böbrekler, aklınıza ne geliyorsa. Çünkü öyle vahşice bir vuruşun, öyle vahşice bir saldırının şeyi yok. Yani Şurasına vurmayayım da burasına vurayım da iz kalmasın falan filan yok. O artık bitiş noktası. Bilmem bunu hiç dinledin mi sen Nedim Şener? Birinci şube gittin mi bilmiyorum bu tutuklamalarında birinci şubede. Bir daha gidersen, umarım gitmezsin, o tekerlere dikkat et. O tekerleri senin başından aşağı geçirmesinler. Hiç biber gazına, gaz bombasına bakmaya gerek yok. Bunu niye anlattım? Sen Milli Savunma Bakanlığı'nın açıklamasındaki sen ve senin gibiler şeye bağlı kalıyorsunuz. Efendim bakanlığımızın envanterinde bomba, işte gazlı bomba yok. Falaka var mı işkence şeyi aleti olarak karakolun zimmetli şekilde bir memura ya da bir bekçiye ya da bir komisere, başkomisere zimmetli falaka var mıdır acaba? Ama hemen hemen her karakolda bir falaka olduğunu biliriz. Hala var mı bilmiyorum. Biz okullardaki falaka öykülerinden büyüdük. Kurtuluşumuz falakadan, kurtuluşumuz ramaktır. Yani doğum tarihlerimiz ramaktır. Ramak dediğim yirmi yıldır, otuz yıldır ama çok önemli, bizim için uzun bir tarihtir yirmi otuz yıl. Ama babam için değildi. Babam okullarda falakanın olduğu dönemde eğitim gören bir insandı. Büyük bir olasılıkla sizlerin babaları da. Biz bunların anlatıla anlatıla okuldaki falaka öyküsünü çocuklara okuta okuta büyüttük. Onları o korkuya alıştırdık. Çocuk öyküsü diye falakayla diyet, hala iğrenirim. Çocuğa nasıl böyle bir öykü anlatılır ilkokulda diye. Düşünsenize çocuğun iyi bir insan olması için ona bir şey anlatıyorsunuz. Tak diye alıyor e, satırı, kolunu kesiyor. Kasaba diyor ki al bak ben dürüst adamım sana. Diyet senin olsun. Ve bu hikayeyi okuyarak büyüyen çocuklardan işte diyeti senin olsun diye bir Erdoğan çıkıyor. Ya da bir Hulusi Akar çıkıyor ya da bir Kenan Evren çıkıyor. Ve tabii bunların kullandığı sen ortaya çıkıyorsun. Bu farkları ne şeylerin iktidar yanlarıyla derin devlet yanları yalakaları arasındaki fark ne? E, derin devlet yalakaları ara sıra iktidarın yaptığı yanlışları da uyarıyor, uyarma görevini alıyor. Ona bildiriyorlar. Onlar iktidara da muhalefetmiş gibi konuşuyorlar televizyonlarda ara sıra. Ama bir işkence varsa, bir cinayet varsa orada düşman biz oluyoruz birdenbire. Bu işkenceye karşı çıktığımız için, bu cinayete karşı çıktığımız için. Bombaları bir kenara bırak dedim. Benim hadım edilmiş bir çok eski arkadaşım var. Benim erkeklere yaklaşmaktan korkan bir kadın arkadaşım var. Oldu bunların hepsi. Benim kocasının önünde tecavüze uğramış bir arkadaşım var Nedim.
Benim iki kolu bir bacağı olmayan arkadaşım var Nedim. Benim gırtlağından kaynar su dökülüp de konuşamayan bir arkadaşım var Nedim. Daha anlatayım bilmiyorum. Sen hala bombanın nasıl öldürdüğünüzü değil, o on yedi kişiyi, yirmi kişiyi, otuz kişiyi nasıl öldürdüğünüzü tartışmıyorsunuz. Hangi çeşit bombayla öldürdüğünüzden temiz çıkmaya çalışıyorsunuz. İşte bu kadar iğrençsiniz. Bu kadar insanlıktan uzaklaşmışsınız. Vatan millet neyse o sizin savunduğunuz vatan millet bu uğurda. Evet, biliyorum hoş bir program olmadı ama bunlar da yaşamımızın bir parçası. Bunlar bir dönem günlük olarak bizlerin her dakika konuştuğu olaylar. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.